Yepyeni bir Anti-Royal videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün oyunun en adaletli modunda oynayacağız. Oynayacağımız bu etkinlikte hiçbir adaletsizlik yok. Yetenekli olan taraf maçı kazanacak. Çünkü rakiple aynı desteği kullanıyor olacağız. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan domaltacağımız ilk rakibi bulalım. Tamamdır, şimdi ilk destemizi de ilk rakibimizi de bulduk derken bir dev goblin destesi geldi. Bol şans diyelim. Ben dev goblin oynamakta tecrübeliyim bu arada. İlk maç benim için rahat geçecektir diye tahmin ediyorum. Adamın yaptığını yapalım. Arkadan büyücüyle çıkalım. Tahminen o da köprüden bir dev goblin basabilir. Aynısını biz de yapıp kafesle yetiştirebiliriz ama duruma göre belki de hiç atmayacaktır. Atacağı zaten belliydi. Şöyle bir dev goblin bırakalım ilk önce. Sonra korumalarla şunu keselim. Güzel. Yani en azından aynı hamleleri yapmadık böyle. Yoksa kendimi biraz saf gibi hissedebilirdim adamla aynı hamleleri yapıyor olsaydık. Ama buradan bizim büyücü de pek bir şey yapamaz. Zaten şu hayvan gelip bizimkinin yanında patlar. Bayağı bir canlı yer. Evet. Bizim asıl aynayı bir de evrimi nasıl kullandığımız önemli. Sadece bir tane evrim hakkı veriyor zaten. Onu da okçulara vermiş. Hem okçu evrimini hem de aynayı kullanışımız çok önemli olacak, belirleyici olacak. Burada ona dikkat etmek lazım. Ben buna sağlam bir dev goblin atağını kitleyeceğim de şu anlık daha sakin bekleyelim. Tamam, şöyle okçuyla gerçi çarpma açacağımıza biz arkadan çıkalım ya. Şu anlık bekleyelim. Güzel, goblin yıkıcı fena olmadı. Biraz hasar, şöyle bir tanesi vuracak galiba ama evet. Bundan hiçbir şey olmaz, vursun. Ondan sonra diğer taraftan bir büyücü bırakalım. Burada zaten goblin yıkıcı gereken müdahaleyi yapar. Sonrasında belki sağ taraftan güzel bir atak yapabiliriz. Soldan girecek mi acaba? Sağdan girip solu bıraksak sonra korumalarla bir savunma yapsak. Adamın elinde korumalar yok diye böyle söylüyorum. Bakalım bir. Korumaları çevirebilir diye şöyle bir korumalarla büyücüyü koruyalım. Güzel, en azından iki tane teröristi kestik şurada. Biz daha karlı çıkacağız bu işten. Çok güzel oldu bu. Evrimi çevirmeden zaten bayağı güzel bir hasar verdik. Şöyle bir çarpma bırakalım. Bravo diyor. Teşekkürler diyelim. Yalnız okçuları da sonradan attı. Güzel bir iksir harcadı ama gerçi 2x'e giriyoruz. Buradan bir avantaj elde edemeyiz. Arkadan okçularla çıkalım biz de. Evrimimiz dönsün bir yandan. Bakalım 2x'te nasıl bir atak yapacak. Yandan bana öpücük atan var. Beni taciz ediyorlar. Hemen şöyle bir karşılık vereyim. Arkadan bir büyücüyle çıkalım. Şu ana kadar daha aynayı herhalde hiç kullanmadık ama. Tamam, bu taraftan bir goblin yıkıcı. İki taraflı bir dev goblin hata yapmak istiyor olabilir. Destemiz hafif olduğu için çevirebilir yani. Şöyle bir goblin kafesi bırakalım. Tahminen şuradan bir evrimli okçu gelebilir. O yüzden bir dev goblin de basabiliriz. Dur bakayım. Bence gelecektir. O yüzden bir dev goblin basayım şöyle. Sonrasında savunmada evrimli okçu kullanayım. O da savunmada kullansın. Güzel. Yani şu anlık dediğim gibi bir sıkıntı yaşamadık en azından. Şuna ikisine gelecek şekilde şöyle bir çarpma bıraksak. Sonrasında bir büyücü. Güzel. Şöyle bir goblin kafesi tekrardan gelsinler. İkisi de. Bir koruma atacağız mecbur. Sağdan okçu zaten evet vurmadı bile. Güzel.
Fena bir savunma yapmamıştık aslında buraya kadar. Şöyle bir dev goblin bırakalım. Dur diyorum. Şöyle bir çarpma. Merak etmeyin, buna yenilmem arkadaşlar. Buna yenilmem. Bu adam beni yenebilecek bir oyuncu değil. Rahat olun. Yani savunmada sürekli böyle savunma kartlarının önüne dev goblini tanklamak istemiyorum. Atakta kullanayım diye. Adam da çok hızlı atak yapıyor. Ona göre dikkat etmemiz de lazım. Bir büyücü bırakalım şöyle. Güzel. Sonrasında bir koruma atalım. Bayağı birbirlerine girsin. Büyücü rahat kessin bunları diye böyle oynadım. Tamam, işe de yaradı. Abi şunu artık keselim. Çok bu beni rahatsız ediyor ya. Hemen şurada patlasın. Büyücüyü de erkenden keselim. Güzel. İyi bir savunma yaptık. Hemen bunu değerlendireceğiz burada. O dev goblin hata yapmadan ben yapmak istiyorum. Şöyle bir de goblin yıkıcı. Sen nereden aklına geldi ki senin? Şöyle bir okçu bırakalım. 632 vuramaz buradan. Korumalar da yetişir zaten birazdan. Hemen bir koruma atalım. Biz daha karlı çıkabiliriz buradan. Dur bakayım. Şöyle bir de çarpma bıraksak. Çok güzel, vur bir tane daha, iyi oyundu diyelim. Güzel aldık maçı ama adam da güzel oynadı. Lavuk bir ara o kadar üstüme iyi geldi ki herhalde dedim maçı vereceğiz buradan ama eşit şartlarda kolay kolay maç vermem. Tazı geldi. Bu sefer ibne destelerini kim daha iyi oynuyorsa o kazanacak. Bol şans diyelim. Bir arkadan yarasalarla çıkalım. Onun devrimi hızlı dönsün. Adam iksir golemi atıyor. Bu daha ibne ha. Buna yenilebiliriz bak. Bu tazı destelerini kesin iyi oynayacaktır. Tamam, biz de tazıya tazıyla karşılık verelim. Ondan sonra bir cehennem ejderhası. Aynı şeyleri yapacağız zaten. Adam da tazının arkasına cehennem ejderhası atacak. Biz de cehennem ejderhası atacağız. Yani ilk ataklarda zaten bir şey çıkmaz. Asıl uzatmalarda kimin kazanıp kimin kaybedeceği belli olur. Şöyle bir cehennem ejderhası bırakalım. Mızraklı mı atsak? Dur bakayım. Tamam, mızraklıyı atalım. Sonrasında bir goblin yıkıcının patlama etkisini kullanır mıyız diyeceğim de gerek kalmayacak. Adam çünkü gereksiz oynadı burada. Sağlam bir atak yapamadı. Hatta biz Prens'le beraber böyle bir çıkalım ya. Tomruk yok değil mi bu destede? Gözükmüyor. Herhalde tomruk yok bu destede. Belki bir hasar verebiliriz şu an. Tamam, Prens'in de elinden çıkarttı aslında ama düşünüyorum bir atak yapsak Prens'e tutabilir mi? Aynayı burada kullanabiliriz. Çünkü ayağı yere basan tek kartı Goblin yıkıcısı var. Yapacak bir şey yok. Deneyelim şansımızı. Bir Goblin yıkıcı için tahmin yapmayalım da bir yarasayla çıkalım. Prens erken keser zaten 12 level olduğu için. Adam da ayna olduğunu biz nedense unuttuk değil mi orada? Tamam, gene de biz avantajlıyız. Vur artık şöyle. Heh, sağlam bir geçir geçir geçir. Çok güzel be. İşte budur. Şöyle iyi oyundu diyelim adama. Bence buradan bırak. Ben daha iyi oynuyorum. Ben daha iyi oynuyorum. Evet, ağlatırım, domaltırım öyle. Ben daha iyiyim. Çok daha iyiyim. Çok fark var aramızda. Gerçi tazıyı daha iyi oynuyorum diye övünmemek lazım lan. Bu kötü bir şey aslında. Köprüden bir goblin yıkıcı bastım. Adam da çok büyük bir karşılık verdi. O da ya bu yarasayı niye atarsın mesela abi? Gerçekten bunların zekasında bir problem var ha. Mızrakları elimizden çıkartalım. Sonrasında bir de prens atsak şöyle. Arkadakiler hiç gelmesin en azından. Arkadakilerden de hasar yemeyelim. İyi bari. Gene prense prensle karşılık verecek. Ezbere oynuyor çünkü.
Aynalı prens atsak o da aynalı prens atacak ama ilk evrimli yarasayı biz kullanacağız. O yarasayı elinden yeni çıkarttı. Bunun avantajını burada kullanabiliriz. Umarım goblin yıkıcı atmazsın. Hadi bakayım. Atmadı. Bir tazı hata yapmamız lazım artık. Prens öldü lan. Prensin ölmesi bir tık kötü oldu. Arkadan ilk tazıyla biz çıkalım. Bizim için daha avantaj olur. Güzel, terörist şeyde goblin yıkıcıyı da erken kestik. Bu iyi oldu. Şimdi ilk önce bir cehennem ejderhası. Köprüde cehennem ejderhasını erken atabilir diye deneyelim mi? Bir mızraklı goblin deneyelim şöyle. Sonrasında bir de prens atalım. Bu ataktan çıkabileceğini hiç düşünmüyorum bu adamın ama bir yarasa. Tamam, şöyle bir alev topu. Sıkıntı yok. Çok güzel. Tazı devam edecek orada. Prens de devam edecek. Buradan maçı zaten garanti altına aldık. Cehennem ejderhasını erken kesemez. Mızraklı falan döndürmüştür. Atar mı atmaz mı diye bekledim. Atmadı. Bir goblin yıkıcıyla şöyle arkadan çıkalım. Adama karşı çok böyle üstünlükle oynadık bu arada. Ben tazı destesini iyi kullanıyormuşum. Onu fark ettim. Tamam, burada zaten sıkıntı yaşamayacağız. İyi oyunu deyip tebrik ederim. Bu bana emoji atmıştı değil mi? Böyle toksik bir emoji atmıştı. Piçe bak, hala atıyormuş bu arada. Ağla diyelim. Tamamdır, şimdi bir diğer rakibimizi bulduk derken bu nasıl bir deste lan? Golemle atıcı aynı destede. Arkadan bir iskeletlerle çıkalım. Oo, adam da direkt golemi koydu. Şimdi goleme golemle karşılık vermek istemiyorum. Çünkü o zaman hiçbir hasar avantajına geçmiyoruz. Burada birazcık hasar yiyip güzel bir savunma yapıp ondan sonra bir atağa çıksak aslında çok sağlam bir hasar verebiliriz. Şimdi tüf tüfle şöyle arkadan çıkalım. O da şuradan bir tüf tüf basabilir. O zaman elektro büyücü feda ederiz. Yapacak bir şey yok. Ne yapsak bilemedim şimdi. Arkadan bir elektro büyücü bırakmak sanki daha mantıklı olacak. Dur bakalım. Tamam, şöyle bir elektro büyücü. Şu arkadaki kafiri de erken kesmekte fayda var. Az hasar yedik ama karşılığında bir atak yapamayacağız sanki. Bakalım şu üfürükçüye biraz vurdurtur mu? Elektro bir tane vurdu. Güzel. O nasıl kartopu lan öyle? İskelet atacak aslında ama neyse artık geç kaldık. Arkadan bir iskelet bırakalım. Heh, vur bir tane. Adamsın işte bu. İkinci gelmez. Gene de güzel hasarda yaklaştık adama. Abi hemen de golemi basma ama birazcık düşünerek oynar mısın? Ben ya adam öyle bir ezik ki onunla aynı hata yapmaya mecbur bırakıyor bizi. Arkadan golemle çıkıyor. Ben de aynı hamleyi yapmazsam ben sıkıntı yaşayacağım mesela. Bu çok büyük bir problem ya. Zaten isimden belli abi. Baksana Rublik 69. Adam böyle şey diyor. Ben yumuşağım diyor yani. Ben diyor Lubunya'yım diyor yani. Evet. Bir atıcı bırakalım. Bizim golem zaten köprüyü geçene kadar paramparça. Aynı hamleleri yaparsak buradan çıkamayacağız. Adam şu ana kadar güzel hasar verdi çünkü. Bizim daha sağlam bir şeyler bulmamız lazım. Bir yerde savunmayı evrimli iskelete emanet edip diğer taraftan oynayabiliriz. En mantıklısı şu anlık bu gibi. Atıcı hadi lan. Yap bir şeyler bakayım aslanım benim. Şöyle bir sonrasında şöyle bir kar topu atalım. Bunu da ittirelim. Gerçi zaten atıcıyı kötü kullandı ama biz ittirdiğimiz için şu an tüf tüf yaşıyor. Gerçekten ittirmesek ölecekti.
Hiç hasar yemeyi artık kabul edemeyeceğim. Şöyle bir elektro büyücü bırakalım. Arkadan o golemle çıkacak. Biz de diğer taraftan çıkalım. Aynı taraftan çıkarsak sıkıntı yaşayacağız. Burada savunmayı evrimli iskelete emanet edeceğim herhalde. Yapabilecek daha mantıklı bir şey de yok gibi. Acaba goleme teslim olur mu diğer taraftan, şu taraftan ya da bu taraftan üfürükçü mü kullansak diye düşünüyorum bir yandan. Yapacak bir şey yok. Bu taraftan bir atıcı bırakalım. Evrimli iskeletle erkenden keselim. Şuradan bir dart goblin bırakalım. Güzel. İskeletleri erkenden kesebilecek bir şey kötü kullandı neyse ki. İyi bari. Biz ikinci golemi döndürdük aslında. Burada bir şansımız var. İki taraflı oynayalım. Belki şu an bunu domatmış olabiliriz. Dur bakayım. Gerçi pek umudum yok da. Bir elektro büyücü. Adam da buraya kadar gerçekten kaliteli oynadı bu arada. Hani sövesim de gelmiyor adama yani. Bir atıcı bıraksak şöyle. Sağ taraftan daha fazla oynamayacağım. Güzel. Atıcı orada çok... Of, tam zamanında bırakmışız. Tam zamanında bırakmışız. Şöyle bir kar topunu şununla beraber atalım. Hemen bir koruma bırakalım. Bu diğer tarafa gider artık. Atıcıya en azından bela olmasın. Sonrasında bir Dart Goblin tekrardan. Atıcı çok güzel kuleye vurdu. Hadi artık ama. Bir tane daha vuraydın. Lan Dart hadi lan. Şöyle bir iskelet. Çevirdik maçı gerçekten. İyi oyundu deyip tebrik edelim. Beklemiyordum. Adam golemi daha iyi kullanıyordu. Tamamdır. Şimdi bir diğer destemiz. Muhafızda Elit Barbar aynı destede miydi? Ben mi öyle gördüm? Evet, gerçekten aynı destede. Abi bu Supercell'in de seçtiği desteler de çok garip. Ha. Ben böyle zannediyorum ki hani böyle meta desteler verecek. Böyle herkesin bildiği, kullandığı falan. Hani o tarz bir şeyle oynayacağız zannediyorum. Yok, hiç alakası yok bu arada. Neden böyle acaba? Şimdi bu taraftan bir balıkçı bırakalım. Solda daha az birlik var zaten. Sağ taraftan bir tüf tüf bırakabiliriz. Balıkçıyı çekmesinde bir problem yok. Şöyle bir Dart Goblin bırakalım ilk önce. Sonrasında bir buz golemi bırakalım. Artı bir tomruk bırakacağız. Şu açılsın artık. Tamam, açılacak. Hemen bir tomruk bırakalım oradan hasar yemeden. Balıkçının vuracağı hasarı hiç adam yerine koymam. Önemli değil. Şimdi neyse, hasar olarak hemen hemen aynıyız. Biz de biraz hasar vermişiz sağ taraftan. Biz gerçi ne atıp da hasar verdik? O attığı buz golemini gördünüz değil mi? Hata yaptığı için böyle üzüntü duyuyor. O yüzden öyle bir emoji atıyor. Toksiklik yapmıyor şu an bize. Biz güzel bir hasar verdik adamın yaptığı hatadan dolayı. Güzel oldu bu. Şimdi bunu tomruk döndürmeye çalışmayıp da balıkçı erken atsak büyük ihtimalle çektirtmeyecek ama ben gene de şansımı deneyeceğim burada en azından. Güzel. İyi ki denemişiz. Bir elit barbar da atsak dur bakayım. En iyi verebileceği karşılık elit barbarlı olacaktı zaten. Bir de muhafız atabilir ama elit barbar attığı için muhafızı yetiştiremeyecek. Biz kesinlikle sağ tarafı aldık bence ama. Dur bakalım, iyi bir savunma şu ana kadar yaptı. Ya elit barbarlar çok salak karsınız be kardeşim. Çok çok bir zeka problemi görüyorum. Adam da güzel oynadı, diyecek bir şey yok. Şimdi bu sefer de üfürükçüyü arkadan atacaktır ama sol taraftan elit barbar zaten sağlam hasar verdi. İki taraflı da oynamış olduk.
Şu an bakalım buz golemi mi atacak, tüf tüfü mü? Yok. Aynası var adamın çünkü. Tomruk attı. Atma şöyle emojiler bak. Birazdan kızmaya başlarsam burada ailenin seceresine kadar böyle soy ağacını çıkartırım. Yapma lütfen. Saygılı bir şekilde başladık. Saygılı bir şekilde kapatalım. Arkadan bir evrimli muhafız oda atacaktır. Biz erkenden atmayalım. Biz bir buz golemiyle çıkalım şu anlık. Destesini eğer erken çeviremezse aslında Dart Goblin ile güzel bir savunma yapabiliriz. Çünkü Tomruk artı ayna kullanmıştı. Ama çevirecek. Şu anlık aynı şeyleri yapalım. Çünkü hasar olarak öndeyiz zaten. Riske atmaya bir gerek yok. Burada bir tomruk bırakalım. Bilerek bekle. Tamam. Şimdi atabiliriz Dart Goblin'i. Eğer tekrardan bir üfürükçü atacak olsaydı Tomruğu aynalardık biz de. Şu anlık bir buz golemi de bıraksak. Çok güzel oynadık aslında burayı. Kusursuz oynadık. Buradan bir iskelet fıçısı bırakalım. Şimdi Tomruğu aynalayamasın diye birazcık mesafeli bir iskelet fıçısı tekrardan bırakacağım. Burada bir sıkıntı yaşamayacağız. İki tarafı da aldık artık zaten. Hatta 3 taca gideceğimizi söyleyip 3 taca gidelim. Adamın şu an haberi var. Bakalım bir savunma yapacak mı? Kaderine teslim olacak derken kaderine teslim oldu. 10. maçı da çok güzel bir şekilde aldık. Adama iyi oyundu diyelim. O emoji... Ay çok kötü oldu. Evet arkadaşlar, 10 galibiyeti kolay, yenilgisiz bir şekilde aldık. Şimdi benim için çok anlamlı olan şu flamayı da alayım bakayım. Gerçekten hesabımız şah atlayacak bu flamadan sonra. Çünkü çok anlamlı, çok gösterişli bir flama bu. Tamam, bunu aldık. 10 galibiyeti aldık. Şaka bir yana flama önemli değil ama dükkan jetonu önemli en azından. Buradan dükkandan böyle bir alışveriş yapabiliriz. Örneğin bir mega şövalye alalım. İşimize yarar. Burada bir joker kart verir bize. Onun dışında buradan alabileceğimiz daha güzel bir flama var mı? Yok abi, hepsi böyle kötü ya. Ya hepsi çok sıradan flamalar. Hani böyle gösterişli değil yani. Onun dışında işte buradan hesabımızı geliştirebiliriz. Ha, unutmadan şuradan evrimli Supercell ekibini de alayım hemen. Evrim zaten var diyor ama burada Joker karta dönüşüyor en azından. 1000 tane veriyormuş lan, ben çok veriyor zannediyordum. Burada dolandırıldık biz bildiğin. Ama neyse, zaten yeterince jetonumuz var. Onun dışında maçlarımız böyleydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.